Yapılar, onlar, bunlar falan anlatacaklar. Suçu başkasına atıp hocayı da yiyecekler. İnşallah hoca sezon sonunu tamamlar. Ben zerre de ihtimal vermiyorum sezon sonuna kadar kalacağına. İnanmıyorum çünkü. Zerre de ihtimal vermiyorum çünkü bir yerde isyan edecek. Çünkü söylediği mesajları alabilen alıyor. Mourinho'nun çok net söylemi var. Dedi ki Roma ile Sevilla finaline bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Adam zaten söylüyor. Transfer için yalvarmayacağım falan filan da söylüyor. Demek ki burada bir problem var abi. Bu cümleyi kullanıyorsa bu adam. Demek ki ihtiyacım var. Ben söyledim, yapmıyorlara geliyor. Ben böyle okuyorum. Başkası nasıl okuyor bilmiyorum. Yani yok ilk tercihi o, yok ilk tercihi bu, göreceğiz. Yani Dybala'ları bilmem neleri isteyen adam ne hikmetse ilk tercihleri bize gelince nerede elini ayağını ununu eleğini elemiş adamlar var. Bunlara yöneldiler. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah iyi takviyeler yaparlar da en azından iyi futbol izleriz. Bak bu arada dünkü takıma hiç zerre bir şey demiyorum. Takım mücadele olayı, taraftarın sahadaki o coşkusu falan, bunlara zerre bir lafım yok abi. Yani buralar artık taraftara zaten kimse ağzını açıp bir şey demesin abi. Yeter, bu taraftar daha ne yapacak? Canını mı versin yani? Ne? Vallahi deseler ki bir kolunuzu bacağınızı kesin, Fenerbahçe şampiyon olacak, kesecek milyonlarca adam var ya Fenerbahçeli. Yani hala taraftara bok atıyorlar. Ne diyeyim Hasan? Yani <laughs> yine burada Yine burada bak sakin sakin kimseye abi daha bulaşmadan dalaşmadan bekleyeceğiz abi.
Diyecek bir şey yok abi. Ne diyeceğim ben?
Ben kendi kendime dedim ki benim çekilecek çilem varmış bu yönetimden dolayı. Çünkü bizim ah var, anlamıyorlar bunu. Bedel ödeyen insanlara karşı bedel ödeten insanları seçti bu taraftar. Bu 16 bin kişi. Bütün hakkım sonuna kadar onlar haramdır. Sonuna kadar haramdır. Fenerbahçelilik ne hakkım varsa ne emeğim varsa sonuna kadar haramdır. Tek mesuliyeti sorumlusu da onlardır. Bu seçenlerdir. Gitme sana muhtacım diyenlerdir. Hakkım sonuna kadar haram olsun onlara. Onların bu dakikadan sonra helallik melallik isteme hakkı da yok. Çünkü o tren kaçtı artık. Öyle yok biz hata yaptık falan, ilk seçimdeki gibi hata yaptık deme şansları da yok artık. O yoldan dönmeyenler, gitme sana muhtacım diyenler, Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Sizi Fenerbahçe'den bir an evvel uzak tutsun. Bir an evvel Fenerbahçe'den sizi kopartsın. Artık canınızı mı alıyor? Nasıl yapıyorsa yapsın. Sizi uzaklaştırmak lazım Fenerbahçe'den. Başka türlü Fenerbahçe'nin kurtuluşu yok. Çünkü Fenerbahçe yaşatılan başarısızlıklara baş kaldırmadığı sürece tribünlerde yönetim olarak işte şey taraftar olarak kongre olarak yaşatılan rezilliklere baş kaldırılmadığı sürece daha da beter günler bizi bekliyor. Biz bu şekilde devam edersek kafamıza da vurur parası var diye söylüyorum. Çok son lafımı da söyleyeyim de bitireyim, kafa şişirdim. Şu seçen taraftar profilinden Mehmet gibi bir tane adamın seçtiği adamı destekleyenlerin de aklına izanına zaten bir şey demiyorum. Bir tarafta onlar var, bir tarafta biz varız işte. Allah'a emanet Hasan'ım.
Eyvallah abi, ağzına sağlık.
Adaş girmeden bir şey söyleyebilir miyim? Hemen bir saniye söyleyeceğim, dinlemeye geçeceğim zaten. Ulaş abi eline ağzına sağlık ama şöyle çok güzel bir şey söyleyeceğim senin verdiğin infolardan ötürü. 2002-2003 sezonu galiba Hasan abi daha iyi bilir. Hani taraftar oyuncular saha çağırıyor, ondan sonra ıslıklıyorlar. Ondan sonra 4 senede 3 kere şampiyon oluyor, birini de son dakika kaybediyor. Biz o eski taraftar olmadığı sürece sittin sene düzelemeyiz. Bize de her şey müstehak. Son yazdığım tweet'teki gibi. Bu taraftar adam olmaz, iflah olmaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü yanlış yönetimi destekliyorlar.
Emre hoş geldin Emre.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oğlum kramp girdi lan eline.
Abi yani Trump da odaya gelip konuşursa şaşırmam ama. Bir o kaldı. Ya ne kadar gerginsiniz abi ya. Biraz sakin olun ya. Bu ne gerginlik ya.
Relax.
Daha bak dur. Relax abi ya. Daha başkan yürü ya kulum diyecek. Acun Ilıcalı'ya. Acun Ilıcalı yürüyecek. Acun galiba onu yanlış anladı abi. Bence Ali Koç yürü dedi. O bir hanımefendiye yürüdü. Şimdi dördüncü evliliğini yapıyor.
Aynen öyle anlamış.
Düğün yapacakmış. O galiba yanlış anladı yürüyü. Hanımefendilere yürüdü. Bir tanesini buldu. Evlenecek. Allah mutlu mesut etsin.
Amin.
Ama transfer konusunda yürümesi gerekiyordu. 6 numara diye götümüzü yırttık biz burada. O yırtmakla da kaldık galiba ya. Yani götümüzü yırtmakla da kaldık ya. Yani biz burada 6 numara, 6 numara, 6 numara, 6 numara derken millet bize herkes gelip de siz yangıncısınız, ne gerek vardı? Ne gerek var? Yapacaklar, bekleyin. Yangın, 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 yangın oldu. Lille geldi, aldı. Yani turu bizden aldı. Alamayacağımız bir maç mıydı? Hayır değildi. Bir tane adam akıllı bir 6 numara. Fred'in yerine bir tane bir 8 numara olsaydı almıştık. Ağzımıza sıçıldı. Kim Min-jae'yi gittik sattık. Yerine stoper bulana kadar Luan Perez'leri ne bileyim Henrique'leri Menrique'leri biz gördük ya. Abi bu takımda bir şey sattığı zaman onun yerine daha iyisi gelmiyor. Gelmiyor. Bunu herkes kafasına soksun. Ferdi'yi satıp da diyorsunuz ya 6 alacaklarsa ya nah alacaklar. 6 alacakları isim de öyle mükemmel bir isim de olmayacak. Beklemeyin. Ben Oosterwolde ile bu sezonu tamamlayamayacağım. Ben Oosterwolde gibi bir adamla dün yaptırdığı penaltı olsun. Yani yok abi, o açtığı orta mükemmel ortalar açtı gerçekten. Güzel orta açtı. Bir tanesini bir açtı. Arka tarafta bir kişiyi hastaneye kaldılar. İki kişi de bayıldı. Suratına su falan çaldılar. Orta açamayan bir adam.
Abi yok, ben Ferdi'yi Merdi'yi satmıyorum. Satana da karşı çıkıyorum. Satalım diyene de karşı çıkıyorum.
Ben tam tersi düşünüyorum. Fenerbahçe dün akşam Lille'de deneseydi.
Sen zaten Fenerbahçe'yi şirket olarak görüyorsun.
Hayır abicim, alakası yok.
Sen Fenerbahçe'yi burası bir işletme değil kardeşim.
Ben hayal dünyasında yaşamıyorum. Hayal dünyasında yaşamıyorum ben.
Burası bir futbol kulübü.
Ben Fenerbahçeliyim. Evet, benim için dünyanın en güzel, en büyük kulübü Fenerbahçe. Ama biz öyle o A klaslarda bir Real Madrid, bir Chelsea değilsin. Senin hayatı idame etmen için <coughs> değerini bulan topçuları değerinde satman lazım. Bu hayatın bir gerçeği.
Oğlum hayatı idare etmen için ne lan bu?
Tamam mı? Bu hayatın bir gerçeği.
Ekmek teknesi dizisi mi lan bu amına koyayım?
Bak, bu hayatın bir gerçeği. Ben Şampiyon Ligi'ne kalsaydım bile Ferdi 35-40 milyon euro teklif var satardım. Çünkü senin Türkiye Ligi'nin kalitesi belli. Sen Portekiz Ligi'nde oynayan bir takım olsaydın evet 50-60 milyon euro, 70 milyon euro görürdün. Ama kimse Avrupa'dan kimse Türkiye Ligi gibi böyle saçma sapan bir ligden bu oyuncuya 50-60 milyon euro vermez.
Aha.
Böyle hayallere kapılmayın abi. Yok Ferdi Şampiyon Ligi'nde oynasa 50 milyon olurmuş, 60 milyon olurmuş. Bilmem. Vermezler abi.
Bak bak şey neydi Feo?
Almıştık abi yani.
Bir Kovacic, bir Kante'ye iş tamamdı ya.
Ya kanka Kovacic Kante'ye de gerek yoktu. Sana bir şey söyleyeyim mi bak? Yemin ederim tüm kalbimle söylüyorum.
Feo dalga taşak mı geçiyorsun Feo?
Guido bak, eğer Guido olsaydı biz bu turu zaten yine almıştık. Bak neden Guido iptal oldu? İmza parası neymiş? Ne kadar istemiş? 4 milyon euro imza parası istemişmiş. Bu adam bedelsiz bir şekilde gelecek bir adam. Sen bu adama bonservis parası vermeyeceksin.
Adam ya tercih yaptıysa Premier Lig'de oynayacağım ben diye.
Yani kanka yok, adam en başında bizdeydi, anlaşılmıştı neredeyse.
Oğlum sözleşmedeki masa detayı mıydın sen?
Sadece imza parası.
Nereden biliyorsun anlaştığını amına koyayım?
Kankacığım imza parası kalmıştı bir tek sadece. İmza parası konuşuyorlar.
Ya ama neye göre bunu biliyoruz diyorum.
Kanka biliyoruz çünkü anasını satayım bizim hani Erco abi ben aynı grup içerisindeyiz ya, bize bilgi veren bir kaynak abimiz var.
Kanka ters köşe yapmışlar belki.
Bak bize bilgi veren bir kaynak abimiz var. Bu adam geçen sene bize Bonucci'nin geleceğini söyledi. Bonucci'nin hangi gün hangi saatte geleceğini söyledi. Bu adam bize Fred'in bittiğini, Galatasaray'ın başını alacağını söyledi. Bu adam bize Zaha'nın gelmeyeceğini söyledi. Yani her boku biz bu adamdan duyduk. Biz bu adama güveniyoruz.
Dur bir dakika, tamam dur güven. Hasan abi ben Oğuz'u göremiyorum. Oğuz'u alsana.
Oğuz'u mu?
Oğuz'u boş ver ya.
Tamam hadi sen devam et.
Yani bu adam bize yine geldi dedi ki Guido Rodriguez dedi.
Mikrofonu kapat.
Okeylendi. Sadece ufak tefek pürüzler kaldı. İmza parası konusu kaldı. Alacağı maaş bile 3 aşağı 5 yukarı belliydi. İmza parasında anlaşamadılar. Acun Ilıcalı ben bu paraya daha iyisini bulurum dedi. Masadan kalktı.
Daha iyisini bulurum deyip masadan kalkıyorsun. Yaşı da diyor 30 yaşında diyor. Daha gencini daha iyisini bulurum deyip masadan kalkıyor. Kimi getireceğim paşam? Yürü ya kulum Acun. Neredesin? Düğün müğün yapmasını biliyorsun. Fenerbahçe taraftarının ağzına sıçıldı. Sen ortalıklarda geziyorsun. Düğün müğün yapıyorsun. Takılıyorsun kafana göre.
Ne yapacak kardeşim?
Abi
Bu adam evlenmeyecek mi ya? Allah Allah.
evlensin, evlensin canım, evlensin ama bize de bir faydası olsun. Yani kendine nasıl faydası oluyorsa
Aldığı karı seninle aynı yaşta değil mi la?
Herhalde öyle ama.
ha?
<laughs>
Yani neyse yani abi buraya da değineceğim.
Ama oğlum bizi ilgilendirmiyor. Ama belki yani şimdi daha hani mutlulukla
Ben normalde buraya Atilla abinin konuşması üzerine çıktım da Atilla abi gitmiş şimdi. Çok saygı duyuyorum.
Atilla abi gidelim bir saat olacak.
Çok severim kendisini. Ha?
Atilla abi gidelim bir saat olacak.
Tamam işte ben o yukarıdayken el kaldırdım. Düşün bak bir saat sonra bana laf geldi. <laughs> Söz geldi. Her neyse bu Ferdi konusunda Atilla abiye bir şey söyleyecektim de şunu söylemek istiyorum. Atilla abi orada şey dedi. Kendisini de çok severim ama dedi ki Ferdi geçen sene elimizdeydi de şampiyon mu olduk? Ya abi ona bak, o mantıkla bakarsak geçen sene elimizde örnek olarak söylüyorum Tadiç de vardı, şampiyon mu olduk? Yok, Tadiç'i de gönderelim o zaman. Edin Dzeko vardı, şampiyon mu olduk? Yok, onu da gönderelim.
Ya ben şu Emre'den diyorum ya Emre.
Djiku vardı, şampiyon mu olduk? Onu da ya bu vay amına koyayım, burada 250 milyon kişi konuştu, hiçbirinin lafını bölmediniz.
Emre eğer Tadiç'e 10-15 milyon euro teklif varsa hayır hayır oğlum birebir git. Allah Allah biz burada hani şey yapıyoruz ne ona.
Benim mi böyle ses geliyor ya? Kulak burun boğaz doktorunu atlayayım.
Bak dinle beni diyorum ki örnek verdin ya Tadiç'e 10 milyon euro teklif var satarım.
Kardeşim Fenerbahçe bak Ulaş abi de burada, bilmiyorum katılır katılmaz kendi düşüncesi. Fenerbahçe Spor Kulübü bir ticarethane değildir kardeşim. 300 geldi, 500 geldi, yok 800 geldi satayım. Bana daha iyisini getireceksen sat. Ama bu yönetim daha iyisini getiremeyeceğini bildiğim için satılmasına sonuna kadar karşıyım. Bu zamana kadar Vedat Muriç satıldı, arkasından Samatta'sı Frey'i geldi. Bu takımın içerisinde örnek olarak söylüyorum Elif Elmas satıldı. Yerine kimler kimler geldi. Bu takımda anasını satayım. Arda Güler satıldı. Doğru düzgün bir insan gelmedi.
Ne demek gelmedi? Senin Szymański geldi işte.
Ya kanka Arda Güler klasmanında değil. Beni konuşturma.
Tamam işte ama Szymański geldi.
Örnek olarak ben bunları ya hay çeneni sikeyim. Sen ben konuşunca mı konuşasın geliyor ya?
Evet.
Yani bu takıma kimler kimler geldi, kimler kimler satıldı. Onların yerine her sefer bak Josef de Souza'yı sattın. Yerine kimlerle doldurdun?
Acemi yıllarıydı kanka o zamanlar.
Biz burada Kea'yı sattık ki Kea... Ya bir sus amına koyayım ya.
La bir dur ya. Bir konuşayım ya. Simon Kjaer'i sattık. Simon Kjaer'ın yerine kim geldi? Gittik eli ayağı tutmayan kaç tane stoper aldık? Ona verdiğimiz parayı kimlere kimlere harcadık? Ona ver hani oradan 12 milyon euro geldi ya Kjaer'dan. Onun biz 5 katına bir stoper bulamadık. Stoper bulamadığımız